Türkiye Batı Karadeniz'de petrol arayacak. Sondaj gemisi İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e geçti. Sondaj faaliyetleri bu ay başlayacak.
Türkiye Batı Karadeniz'de kıyıdan yaklaşık 100 kilometre açıkta petrol arayacak. İşte bu petrolü arayacak sondaj gemisi de İstanbul Boğazı'ndan geçerek Karadeniz'e doğru ilerliyor. Asil Gezgin adlı sondaj gemisi deniz seviyesinden 2000 metre derinlikte arama kuyusu açacak. Projede yaklaşık 240 kişinin çalışması planlanıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Karadeniz'den petrol çıkacağına dair umutlu olduğunu söyledi.
Burada petrol bulacağımıza inandığımız ve ümit ettiğimiz için bu şu anda platform buradan geçiyor. İnşallah iyi bir sonuç alırız. Benzer bir sondaj platformunu, tabii bunun çok farklı versiyonları var. Onları da inşallah Türkiye'de yapmak bizim bundan sonraki hedefimiz olacak.
Türkiye Petrolleri ile Uluslararası Petrol Şirketi Shell ortaklığında sürdürülecek sondaj çalışması bu ay başlayacak. 2014 yılında 28'i yerli, 17'si yabancı olmak üzere toplam 45 petrol şirketi Türkiye'nin kara ve deniz alanlarında sondaj gerçekleştirdi. Bu sondajlar sonucunda 90 adet arama ve tespit, 98 adet de üretim olmak üzere toplam 188 tane kuyu açıldı. Türkiye'nin petrol ihtiyacının yaklaşık %5'i, doğalgaz ihtiyacının ise sadece %2'si yerli kaynaklardan karşılanıyor.